Hepinize yeni videodan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle BNB Dragon projesini inceleyeceğiz. Dilerseniz hep birlikte detaylara geçelim. BNB Dragon projesi bir meme token projesi arkadaşlar. Bildiğiniz gibi meme tokenlar gerçekten güzel karlar verebiliyor. Fakat tabii ki zarar da ettirebiliyor. Öncelikle bunun riskini bilerek projeyi inceleyin arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada Binance Smart Chain ağında bulunan bir meme token olarak BNB Dragon'u bizlere belirtiyorlar. Yine burada arkadaşlar sık sık yakım mekanizmalarının olacağını vesaire bizlere belirtmişler. Ek olarak PancakeSwap'te de mevcut bir token, yani siteleri üzerinden giriş yaptığınızda PancakeSwap üzerinden token'ı alabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi buradan zaten görünüyor. Ek olarak tabii ki DEXTools üzerinden de görüntüleyebilirsiniz. Burada toplam likidite, alış satışlar, bunların hepsini detaylı bir şekilde görüntüleyebilirsiniz. Yine arkadaşlar DEX Screener üzerinden de token'ı inceleyebilirsiniz. Şu anda büyük bir hype yapmış durumda. Likiditesi biraz az fakat ilerleyen günlerde bu artacaktır. Çünkü çok yeni bir proje arkadaşlar. Gördüğünüz gibi henüz yeni başladığını zaten buradan görüyoruz. 4 gün önce başlamış bir proje. Ek olarak Telegram'larına katılabilirsiniz ve Telegram'larında projeyle alakalı sorularınızı vesaire direkt olarak ekibe iletebilirsiniz. Orada zaten aktif bir community kurmaya çalışıyorlar ve gittikçe aktifleşen bir community'leri var arkadaşlar. Yine bu kısımda tokenomikle alakalı bilgiler var. Gördüğünüz gibi satın alma vergisi, yani satın alma fee'si %9 olarak belirtilmiş. Yine satış vergisi de %9 arkadaşlar. Yani alıp satarken token'ı %9'luk bir vergi ödüyoruz. Ek olarak likiditelerinin kilitli olduğunu bizlere belirtiyorlar. Yani herhangi bir scam vesaire bir şey olmayacağını bizlere belirtmişler. Ve sözleşme adresleri de doğrulanmış bir şekilde veriliyormuş arkadaşlar. Yol haritalarına baktığımızda gördüğünüz gibi burada aşama 1, aşama 2, yani aşama 4'e kadar süren bir kısım var. Yani CoinGecko ve CoinMarketCap listelemeleri vesaire olacak. Yine Tier 1 pazarlama yapacaklarını belirtiyorlar. İleriki aşamalarda NFT'ler çıkaracağını belirtiyorlar arkadaşlar. Bu NFT kısmı gerçekten çıkarsa güzel olabilir. Yine burada gördüğünüz gibi ortaklıkları vesaire bizlere veriliyor. BNB Dragon'un kontrat adresini de inceleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Şeffaf bir şekilde o kısmı da sunuyorlar sizlere. Gördüğünüz gibi alım kısımları burada veriliyor ve toplam holder sayıları 164 olarak bizlere verilmiş. Henüz çok çok yeni bir proje, o yüzden hype yapabilir. Yani gerçekten güzel gelirler kazandırabilir. İleriki aşamalarda da güzel sonuçlar verebilir. Ek olarak arkadaşlar Twitter'larını da inceleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi CoinGecko'ya başvurmuşlar şu anda ve onaylandığında CoinGecko üzerinde de listelenecek token. Yine burada çeşitli yakımlar vesaire düzenliyorlar. Bunların hepsini detaylı bir şekilde Twitter'larından inceleyebilirsiniz. Yani arkadaşlar dediğim gibi şu anda PancakeSwap üzerinden alım sağlayabiliyorsunuz. Zaten siteleri üzerine tıkladığınızda sizi yönlendiriyor. Buradan onay işlemini gerçekleştirdikten sonra mesela buradan BUSD ile alım sağlayalım. Yani bir BUSD'ta atıyorum. Yani meme token olduğu için bayağı bir veriyor. Mesela buradan 100 BUSD, 100 BUSD'ta alabileceğimiz token sayısı burada veriliyor. Yine bir fee ücreti kestiğini belirtmiştik.
O yüzden 94 dolarlık veriyor mesela. Yine burada slipajı vesaire de ayarlamayı unutmayın arkadaşlar. Genel manada proje ile alakalı sizlere aktarabileceğim detaylar bu şekilde. DEX Screener üzerinden ve DEX Tool üzerinden token'ı an ve an izleyebilirsiniz. Burada zaten indikatörleri vesaire de görünüyor. Gördüğünüz gibi 5 Eylül'de çıkmış bir token. Bir meme token arkadaşlar. O yüzden şu anda da gerçekten çok büyük bir hype yapmış. Gördüğünüz gibi mesela buradan güzel bir çıkış sergilemiş. Tabii ki hacmi düşük olduğu için arkadaşlar en ufak bir alımda bile güzel çıkışlar sergileyebiliyor. Şu anda 40 bin total market cap'i var. Yani bu market cap yükseldiğinde token'ın değeri de bayağı bir artacaktır. O yüzden bunu da göz önünde bulundurmak lazım. Yani genel manada sizler için aktarabileceğim detaylar bu şekilde arkadaşlar. Bir meme token projesi BNB Dragon. Tabi her videoda olduğu gibi bu anlattıklarımızın bir yatırım tavsiyesi olmadığını sizlere belirtelim. Bu ve bunun gibi daha fazla video istiyorsanız kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.